Yıkanmış alkol şişesi ile su içilir mi?
Tabi burada şunu ayırmak gerekir. Alkol şişesinde haram olan şey alkoldür. Onun kendisi haramdır, içilmesi haramdır. Şişe tıpkı bir telefon gibi, bir masa gibi, bir şey gibi, bilgisayar gibi bir maldır sonuç itibariyle İslam hukukuna göre. Bundan dolayı temizlenmesi durumunda, temiz olması durumunda onun kullanılmasına haramdır denilmeyecektir. Çünkü alkol bitti, sonrasında o yıkandı, temiz olur. Ancak burada şuna da dikkat etmek gerekir. Bazı Müslüman kardeşlerimize de biz bunu görüyoruz. Çok güzel olan bir şarap şişesini, alkol şişesini evinde özellikle kullandırıp bulundurma, bu Müslümanlar için bir zillettir. Bu Müslümanlar için onların haram olan eyleminin bir parçasına bu şekilde bir değer atfetmek Müslüman açısından, Diyanet açısından kesinlikle doğru olan ve caiz olan bir uygulama değildir. Evet, koymak haram değildir, su haram olmaz. Bu ayrı bir konu. Ancak benim bir Müslüman olarak o gayrimeşru yapan insanların o şeyine özenip de o şişenin sadece fiziksel özelliğine takılıp da ama o şişeyle insanlar harama giriyor. Bunu unutup evimin bir köşesine, özel köşesine koymam indallah sorumluluk olacaktır. Onun için bir Müslümanın bunu yapması kesinen doğru değildir.